Ben çekemiyorum kolu, kolu çekemiyorum.
Ali, Ali çekemiyormuş ya.
Oğlum klavyeye tek düştü annen.
<laughs> Start game dedim.
Aman.
Ha sadece sen başlatabiliyorsun.
Tamam, bir şey buldum.
Dur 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 dur. Ya Ali dur. Ya aptal orospu çocuğu.
Şimdi bir daha söyle, nereye kapadım?
Ya sen aptalsın. Dedim ben mayın o amına
Çok hızlı
Bir şey geliyor beyler.
koyayım.
hareket ediyor gene, muhtemelen uçuyor olabilir.
O bizimkiler öldü.
Ya Emin ne
Nasıl öldü?
Ölmüş bizimkiler.
aptal adamsın.
Nasıl öldü oğlum?
Oğlum ölmüşler.
Ben bir ses duyuyorum ha.
Kanka yeter ya. Vallahi yeter. Kanka komik değil artık. Vallahi bak. Şuradan gel ya.
Nereden?
Gel gel mal. Ananı sikeyim.
Ananı satayım. <laughs> Al gel al gel.
Ya Emin çalacağın şey karını senin, tamam. Ya gel yardım et amına koyduğum.
İyisin iyisin, bir şey yok. <laughs> Ben arka plan müziği yapıyorum.
Çal anasını sik, tamam çal onun, devam et. Ananı umarım seni.
Ben değil ben değil ben değil.
O odaya girdiğinde dolaş. Çok yavaş hareket ediyor zaten. Ee, Emin. Tam baktığın yerde örümcek var. Geliyor. Bayramı kovalıyor, bayramı kovalıyor hala. Bayram çok güzel kaçtı, Bayram. Emin arkandan gel. Ali kaç, Ali Ali sen de kaç, bizimkileri kovalıyordu. Kaçtım ben. Emin'i çok pis kovalıyor. Emin öyle böyle kovalıyor değil.
Hayır, evet, evet.
Hadi hadi toplu hadi.
Ananı sikeyim.
Dur dur dur, girme oraya, girme oraya, girme.
<laughs> Öldü.
Bayram bayram.
E, flash öldü. Ya abi öldü.
<laughs>
Dans et, dans et.
Eh, ya bayram.
Hadi o zaman Beyoğlu'nda.
Batuş geldik, kapıya içeri giriyoruz.
<laughs> Ananı satayım.
Ana bir şey var, bir şey var.
Ananı sikeyim, bir şey var. <laughs>
Böyle bir şey yok.
Siz Batu'yu duyuyor musunuz? Bir dakika dur bir.
Duymuyoruz ama.
Ananı satayım.
Aa! Aa! Ne var burada?
Gel gel aptal amına.
Gel hacı gel.
<laughs> Konuşuyor ya arkamdan. <laughs> Ne oldu amına koyayım?
Hacı hava karardı, korkuyorum.
Korkuyor.
Gerizekalılar.
<laughs>
Yani aşağı atlayınca bayramın annesini hükmediyormuş.
Atlı.
Ya bak orospu çocuklar ananı sikeyim.
<laughs>
Aa bir şey alın, bir şey alın, bir şey alın.
Ha onu al git hadi, siktir git.
Ben bunu götürüyorum.
<laughs> Ya ne oluyor amına koyayım, ne oluyor?
Aa! Bir şey var orada, orada bir şey var.
Selamun aleyküm orospu çocuklarıyla mı konuşuyorum?
<laughs> Ya.
O anneni var ya Boğaz Köprüsü'nden sallandırır sallan.
Ya orospu çocuk.
Ananın bak burada bir tane fazladan şey var. Arkadaşlar
Yapmayın oğlum oğlum yap.
Boş yapma tamam.
Yapma yapma.
Merkez kırk beş kırk merkez merkez kırk beş.
Sövme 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 çocuğa.
Geminin etrafından sesler geliyor tamam.
Seviyorum merkez. Tamam. Ona ona iki şans verdi.
Anahtar buldum bir tane tamam. Bayram temiz gözük.
Bana bir şans vermedi. Bir tane daha flashlight almamız gerekecek.
Batu beyler bataklık bataklık.
<laughs> Ya oğlum ne kadar aptalsınız ya.
Bayram yanına at. Bayram öleceksin. Batu, Batu.
Bayram öldü tamam. Ba- bayramı alıp gelmeyeyim mi?
Emir. Bayram nasıl al? Emir al, orayı o kapıyı sakın açma.
Ben ben kendi başıma yapıyorum.
Yo buradan
Ali ben kendi başıma yapıyorum görevi. Ali niye sudasın? <laughs> Nasıl boğuluyorsun amına koyayım? İ- İyi misin? İyi misin? Bir şey söyle. Seviyorum merkez.
Öyle göster.
Arıları üstüne çek. Arıları üstüne çek.
Adam yok sanki.
Ben şeyi alacağım. Çek arıları üstüne.
Ne yok?
Kaç Ali. Ali aynı tarafa niye koştuk?
Alt kattadır herhalde.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Çaldım.
Lan ne?
Biz bir şey bulduk. Batu.
Oğlum. Oğlum Ali öldü. Ali, Ali öldü. Ali öldü Emin. Ali öldü Emin.
Bir şey olmaz ya. Ali iyi misin?
Kurtuluş için küçük bir bedel.
Hasan bir vursana beni gel.
İyi misin?
Hasan.
O, olur öyle, olur öyle.
Olabilir.
O, olur.
Oğlum flashlight'ın şey bitmiş.
Ya bu Ali'nin ben var ya götünün damarını sikeyim. Başka da bir şey demiyorum.
Ali.
Ya aptal amına
Ananı!
Aldın eşyayla.
koyayım.
Chat dur.
Nereden gideceğiz?
Ben öldüm galiba.
<laughs> Bu ne amına?
Ben öldüm beyler galiba ya.
Nerede?
Herkes ters
<laughs> Bayram nerede? Bayram?
Dark Web Killer.
Gemiden dışarı çıkın. Geri zekalı ya.
Şeytan var ya girecekti benim yüzü.
Oğlum Emin nerede amına koyayım? Emin.
La şeytan var burada. Ya anasını s**.
Solumuzda günah. Kaç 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 kaç.
Çıkışı nerede buranın? Ne olur? Ananı s**.
Emin neredesin?
Bayram yardım et neredesin diyeceğine.
Kanka gel.
Örümcek var önünde, elim ayağım titriyor.
Geliyor geliyor Hasan geliyor.
Ananı sikeyim. Ananı ö- Ah! Sen bana bir kodunu söyle, kodunu.
Kodu sana söyleyeyim kodu. Hayatımın a- kodu.
Neyse hadi Batu sen buradasın.
Sen ne kadar aptal bir varlıksın ya.
Beyler gelin. Beyler gelin. Mecnun, ne yapacağız? Bulacağız bir şeyler.
Aa! Emin! Emin!
Ey
Kaç kere
Emin!
yolundayım.
Kaçın!
kaç kaç abi.
Kaçın! Kaçın!
Ölmeyeceğiz, ölmek yok, ölmek yok.
Tamam. Bir şey var! Aa!
Batu sende flash mi? Bir dakika, flash mı?
Pardon, korktum.